Bülbül olmazmış gül dikensiz. Dikensiz gül olmazmış, çilesiz gönül Ayşe. Ne bülbül gülü sevdi,
Uzun yıllardır Edirne'ye gelmiyordum. Edirne tabii çok önemli bir kentimiz. 88 yıl Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olmuş İstanbul'dan önceki. Çok kıymetli. Tekrar burada olmak, tekrar sizlerle Edirne halkıyla, kıymetli Edirne halkıyla birlikte olmak benim için büyük bir şeref. Böyle güzel, kutsal bir binada da böyle güzel bir konser vermek hakikaten çok büyük kıvanç benim için. TRT Müzik'te bir programımız vardı, Yıldız Bestekarlar. O yayınlanıyor hala. Koromuzun, bakanlığımızın verdiği görevlere koşa koşa seve seve her zaman şerefle katılmaya çalışıyoruz.
Biz Edirne Akşamları diye bir konser serisi hazırladık topluluk olarak. Bu ilk konserimiz. Edirne Akşamları'nda bakanlığımıza bağlı farklı topluluklardan sanatçıları misafir edeceğiz. Topluluğumuzda solist olarak bu akşam ilk konserimizi yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı Klasik Türk Müziği Korosu'ndan Atakan Akdaş bu akşamki ilk konuğumuz. Bu şekilde başlayan serimiz başka konserlerle de devam edecek. Yani Edirne Akşamları başka konuklarla, kendi koromuzun sanatçılarıyla, dışarıdan gelecek olan değerli sanatçılarımızla birlikte güzel müzikleri halkımıza ulaştırmaya çalışacağız.